Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu Burak Doğan ve HD adam, 4K adam bir ortak bir video çekiyorlar. İfrit <laughs> cin kabilesinin mekanı işte, her neyse. Daha önceden bu dümenci Burak zaten orada video çekmişti. Yok köpek önüne çıkmış. Ulan köpek gece gece önüne çıkıyorsa açtır. Açtır. Seni gördüğü zaman ya bir şey vereceksin zanneder ya senin yanına gelir. Çünkü aç hayvan yani belli. Ama bunlara göre aç değil. Bunlara göre farklı bir şey. Cin. Yani bunlara engel oluyor oraya girmeye. Yani neyse bunlar gidiyorlar. Orada bir video çekiyorlar. Abi yine dikkat edin, bu HD adam da Paranoyak Tarık'ın yolundan gidiyor. Hep bir beyaz bir maske, siyah çarşaf falan filan. Ondan sonra en sonunda gidiyor cinin yanına gelirken bayılmalar, ayılmalar. Dikkat ettiniz mi? Şu anda bütün dümencilerde tek bir senaryo var. Hep bir cinle karşı karşıya gelmeler var. Bakın dikkat edin. Han Dümen kardeşler aynısını yaptı. Dümenci Ali anasını satayım aynısını yaptı. Armut gibi karşısına oturtturdu. Cinle sohbet etmiş. Müslümanlığa <laughs> çağırmış falan filan neyse. Hep bir karşı karşıya gelmeler. Senaryolar değişmiyor kardeşim. Biraz tabii birebir benzetmemek gerekiyor tabii ki. Şimdi birebir bir armut gibi benzetirlerse ne olur? Millet yemez. Aslında bu şekilde yememesi lazım ama yiyenler var, dua edenler var, okuyanlar var, yazanlar var vesaire vesaire. Hep bir ifritle karşı yapıyor. Ya Han kardeşlere bakıyorsun abi, adam armut gibi gitmiş sanki ifritin dibine armut gibi gidiyor. Diyor ki böyle bakışıyor. Ulan sanki şey konuşacaklar. Sen benim kardeşimi mi dövdün? Ha ben abisiyim gibi ya. Arkadaş rezilliğe bak. Bir tanesi karşısına alır oturtturur. Bunlar abi görürler, gitme gitme. Ne kadar soğukkanlı. Ya kardeşim adamın başına bir şey gelecek, kamera çekeceksin. Adamın başına bir şey gelecek, adam bayılacak, sen hala kamerayı çekeceksin, video çekeceksin falan filan. E şimdi biz de bazı şeyleri söylediğimiz zaman zorlarına gidiyor. Ağırlarına gidiyor. Bu sefer başlıyorlar hakaret etmeye. Bu HD adam farkındaysanız biliyorsunuz bir ceset bulmuştu. Ne oldu abi? Ne oldu o olay? Kapandı gitti. 2 gün 3 gün sonra bir video daha tamamı unutuldu gitti. Ondan sonra Dümenci Burak bunların gittiği bir yere gidiyor, video çekiyor. Habire hep ses geliyor. Anasını satayım bu cinler seslere hasta. Ses yapmaya hastalar. Bayılıyorlar ya. Aha diyorlar, ooo gelmiş, bizimkiler gelmiş diyor. Tak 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 ses yapalım.
Bayılıyorlar çünkü. Aa diyor, yine geldiler, helal olsun. Bizim adamlarımız geldi diyor. Kardeşim ya. Ya her gittiğiniz yerde cin size tak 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 ses mi yapacak? Her gittiğiniz yerde tak tık kapıya mı vuracak? Her gittiğiniz yerde onu bunu mu yapacak? Hatırlar, şöyle bir videosu vardı bu HD adamın mesela. Sandalye ipi bağlamışlar. Görünmez ip tabii ki her zamanki gibi. Duvardaki delikten sandalyeyi çekiyorlar. Ne çekti? Cin çekti. Nah cin çekti. Neyi cin çekti oğlum? Siz ancak gerçekten bilgisiz insanları keklersiniz, kandırırsınız. Ya bunlar artık bir şey bulamadığı için yavaş yavaş ortaklaşa yayın yapmaya başladılar. Kimisi de birbirine çamur atma derdine düştüler. Yok işte o öyle, yok işte bu böyle diye. Ya bunlar birbirini yiyecekler inşallah bir gün. Ama kardeşim inanmayın. İnanmayın ya. Sen cin göreceksin de kameraya çekeceksin. Herkes görecek. Armut gibi karşında duracak. Ben ilerleyeceğim. Ondan sonra ah bir fenalık geldi, bayıldım. Ne oldu bana hatırlamıyorum. Sen kazana gireceksin. İfritle kafa kafaya tokuşacaksın böyle. Benim kardeşimi sen mi dövdün lan der gibi. Ondan sonra gireceksin. 10 saniye sonra kalkacaksın. Ne oldu? O ormandaydık, el eleydik kız arkadaşımla. Etrafta kafa sallayan birileri vardı diyeceksin. Ondan sonra videoya devam edeceksin. Bir tanesi alacak karşısına oturtacak, sanki asker arkadaştan bir şey yapar gibi. Sohbet eder gibi. Cine soru soracak. Bak cine soru soruyor adam. Cin böyle yapıyor. Oğlum cine soru sormak, görmek, duymak sizin işiniz mi? Sizin ne haddinize ya? Yapamazsınız ki zaten. Sizin harcınız manasını satayım ya. Siz kimsiniz abi? Siz eline kamera alıp işte bir fener alıp hop keklemeye çalışan insanlarsınız. Eğer bir kısmında kekliyorsunuz. İyi de kekliyorsunuz. Ya 100 kere diyoruz kardeşim, biraz araştırın ya. Vallahi araştırın ya. Biraz olsun araştırın, soruşturun ya. Bu zor bir şey değil. Ya bugüne kadar kardeşim Allah kimseye vermesin. Gördüğünüz zaman haliniz harap demektir ya. Sizde bir zaten psikolojik bir şey bırakır ya, baskı bırakır. İlla ki sizde bir şey bırakır ya, etki bırakır ya. Ya bunların yaptığı gibi kardeşim ağacınla karşı karşıya otur, sohbet et, kafa kafaya tokuştur, yok gör üstüne git. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz abi ya? Burak Dümenci Burak son videosunda da video içinde video çekmiş. Ulan oğlum senin o yaptığın o sistemi işte neymiş? Cin bunun süetine girmiş de odaya gelmiş. Orada bitiriyor zaten videoyu. Ulan senin yaptığını 1979'da Kemal Sunal, Ferdi Tayfur, o bu şu bu filmlerinde yapıyordu zaten. İki rolde oynayarak. O yıllarda yapıyorlardı. Ya şimdikiler daha gelişkin olduğu için Sıkıntı yok ama adamlar o yılda bile yapıyordu. E şimdi biz bunları söylerken, sizi böyle aydınlatırken kardeşim inanmayın, araştırın. Bu varlıklar böyle basit varlıklar değil, hele ki ifrit hiç değil dediğimiz zaman yani sizi uyarmakla bir Müslüman olarak ya kötü mü yapıyoruz ya? Biraz gözünüzü açın diyoruz size, kötü bir şey demiyoruz ya. Bunlara prim vermeyin diyoruz ya, bu kadar basit. Bunlar abi para pul uğruna her şeyi yapıyorlar. Yok oradan izin alıyorlarmış. Bir tane çıkarsınlar, bir göstersinler bakalım. Bir kaymakamlığa gidip canlı canlı böyle izin alırken bir çeksinler bakalım. Biz şuraya gideceğiz, izin istiyoruz desinler bakalım. Ne kaymakamlığın derdi bitti. Ya devletin kapısının derdi bitti anasını satayım. Ha bunları çekim mi yapacaksınız? Ha tamam tabii tabii siz çekin ya. İzin veriyoruz. Niye? Siz YouTubersiniz kardeşim. Siz hocasınız. Siz cinlere kafa tutuyorsunuz. Tabii ki sizin hakkınız, çekebilirsiniz diyecek. Başka derdi kalmadı yani. Bu tür yerlerin, resmi yerlerin bunlarla uğraşacak. Bunlara prim vermeyin kardeşim. Vermeyin. Yazık günah. Siz de günaha giriyorsunuz. Bol bol şikayet edin. Bol bol. Sıkılmaya 2 dakikanızı almaz ya. Alsın 5 dakikanızı alsın. Önemli değil ama bunları şikayet edin arkadaşlar. Yazık günah. Bunlar gerçekten sizin sırtınızdan, sizin gözlerinizden, sizin her şeyinizden para kazanıyorlar ya. Bir cinle karşı karşıya normal bir insan geldiyse sen onu ispatlamak için kameraya çekemezsin ve artı o adamda çok güzel, çok büyük bir etki bırakır. Ha, o zaman da görürsün neyin ne olduğunu. Arkadaşlar sonuna kadar devam ya. Durmak yok. Bunlara prim vermeyin kardeşim. Bizim amacımız primmiş, paraymış, pulla işimiz yok. Allah'a şükürler olsun helalinden kazanıyoruz. Ama böyle 3 kağıtla video kazananlara prim vermeyin. Sonuna kadar devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun.